Sevimli dostlar.
Yazın gelmesi ne kadar güzel değil mi? Tüm çiçekler açmış.
Evet unutkan balık. Harika. Ha? Bu sesi duydun mu?
Evet, bir vız sesi duydum.
Yoksa bu o mu? Vız vız arı.
Vız vız arı.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.
Bakın, hep çiçeklerin üstünde dolaşıyorlar. Neden acaba?
Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz.
Arılar balı nasıl yapıyordu? Bilen var mı?
Çiçeklerden nektar toplar, hemen kovana döneriz. Çiçeklerden nektar toplar, hemen kovana döneriz. Petek, petek bal, petek, petek bal, petek, petek bal, bal üretiriz.
Keşke şimdi biraz bal olsa da yesek.
Benim de canım bal çekti de bak birinin daha çekmiş.
Ayı mı o?
Kovana yaklaşan olursa savunmaya geçeriz. Kovana yaklaşan olursa savunmaya geçeriz. Kızdırma bizi, kızdırma bizi, kızdırma bizi, sana gösteririz.
Aa, ayı arıdan kaçıyor.
Biz de ayıdan kaçalım bence. Koş!
Kışın yanına çağırır bizi kraliçemiz. Kışın yanına çağırır bizi kraliçemiz. Biz dans ederek, biz dans ederek, biz dans ederek sohbet ederiz.
Merhaba kraliçe arı. Sizin ürettiğiniz balları biz çok seviyoruz.
Merhaba sevimli dostlar. Kahvaltıda bol bol bal yemeyi unutmayın sakın.
Anlaştık. Kahvaltıda bal. Biz de dans edebilir miyiz peki?
Tabii ki.
Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.